Anneciğim uyanır mısın artık anne? Anne uyan. Anne yine uyudun kaldın, kıyafetlerinle uyudun kaldın.
Ya unicorn hep böyle uyandırıyorsun ama beni anneciğim. Yeter artık. Birazcık uyumak istiyorum. Biliyorsun birazcık rahatsızım da. Dün de zaten arkadaşlarımız izlemiştir zaten. O da yarışması çektik ve böyle uyuyakaldım. Kıyafetlerimle uyuyakaldım. Gerçekten çok yoruldum.
Ama anne artık video çekmemiz gerekiyor biliyorsun. Anne ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Yoksa ağlamak istiyorum.
Neden ağlıyorsun unicorn sabah sabah? Ne oldu ki?
Anne sen bir videonun girişini falan yap, seninle bir şey konuşacağım. Kızmazsın diye düşünüyorum anne.
Niye kızayım unicorn? Kızmam yani. Kızacak bir şey söylemezsen kızmam değil mi arkadaşlar? Kızacak bir şey söylemeyeceğini düşünüyorum.
Anne ya söylemem de sen bir video girişini falan yap, ondan sonra karar ver.
Tamam unicorn, ben bu olaydan kötü kokular alıyorum ama neyse. Her neyse şuraya bir geçelim. Biraz burada dinlenelim. Hemen oturalım şöyle biraz. Suyumu da içeyim arkadaşlar. Bakalım unicorn ne diyecek? Şöyle bir ferahlayalım. Unicorn'un diyeceklerinden gerçekten emin değilim. O yüzden biraz suyumu içeyim.
Ya anne girişi yapsana.
Ha, pardon arkadaşlar, girişi yapmayı unuttuk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika şeyler yapacağız. Bugün normal Adopt Me'de bir günümü sizlere göstermek istiyorum. Unicorn'la neler yapıyoruz, ne yapıyoruz bunları göstermek istiyorum. Beraber siz de vlog tarzı bir Adopt Me videosu istemişsiniz. Ben de bu söylediklerinizi dikkate aldım ve bunu bugün yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlarda benden istediklerinizi yazabilirsiniz. Video konusu olsun, şey olsun. Çünkü ben sizin her istediğinize karşı duyarlı biriyim. Şöyle biraz dışarı çıkalım. Unicorn da yavaş yavaş söylesin. Böyle biz Unicorn'la beraber geziyoruz. Gerçekten bak bunu yapıyoruz. Hemen Roblox kullanıcı adımı da unutmadan hatırlatmak istiyorum. Roblox kullanıcı adım Busra Altin YT. Beni buradan followlarsanız eğer arkadaşlar oyundayken bana joinlenebilir. Beraber oyunlar oynayabiliriz. Ayrıca arkadaşlar Instagram hesabımda Busra Resmi. Beni oradan da followlayan arkadaşlar yakında gerçekten çok büyük bir çekiliş olacak ve Instagram üzerinden yapacağız bunu. Her videoda elimden geldiği kadar hatırlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten YouTube'da bazen sorunlar olabiliyor ve bazı arkadaşlarınıza bildirim atmıyor. Bu da problem çıkarıyor. Arkadaşlar çocuk iskelet oldu. Güzel kombin yap, Robux kazan videosu çektik dün. Arkadaşlarımız <laughs> harika komik kombinler yaptı. Mükemmel bir videoydu. Gidip eğer izlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Evet, unicorn nasıl alınır ve arkadaşlar ve onun trade'ini yaptık. Bakalım neler vermişler. Gidip bunu da izleyebilirsiniz. Arkadaşımızın hesabına girdik. Bu hesabı çalarım yazmıştım ama çalmadım biliyorsun. Size de sordum çalmam diye. Gidip bakın arkadaşlar, neon tüm kaldırılmış petler neredeyse neon olarak arkadaşımızda mevcut. Çok güzel petleri ve itemleri var. Kaldırılan eşyalar falan var. Gidip bunu da izleyin. Gerçekten ben çok bayıldım hesaba. Bunu da izleyin. Furkan'ın tüm petlerini dağıttım. İddiayı kazandım arkadaşlar ve Furkan'ın tüm petlerini attım. Mükemmel bir videoydu. Şirev trade yapmışız arkadaşlar. Şirev'i biliyorsunuz kaldırılan bir pet. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Jungle Egg açtık arkadaşlar. Onu da izleyin lütfen. Çok güzel video. Bayılıyorum böyle videolara zaten. Her şey Türkiye'yi izlemeyen hala var mı? Hala var mı? Lütfen gidip izleyin. Arkadaşlar şunu lütfen alışkanlık hale getirin. Biliyorsunuz ki ben her gün ama her gün video atıyorum ve Eğer bildirim gelmese gün içinde, akşam olduysa bir de saat, çünkü akşam en geç benim saatim 6'ya kadar video atmışımdır ben zaten. 6'ya kadar büyük ihtimal, hatta 5'e kadar video atmışımdır kesinlikle. O yüzden beyaz oyundan bildirim gelmezse beyaz oyunu hemen beyaz oyun diye bir aratın. Bakın Büşra ablanız video atmış mı atmamış mı oradan kontrol edin. Hem de beni bilgilendirmiş olursunuz, bana yardımcı olursunuz. Geliyor mu gelmiyor mu bunu da görmüş olursunuz. Eğer benim kanalımı izlemeyi seviyorsanız bunu lütfen alışkanlık haline getirirseniz çok ama çok mutlu olurum. Her neyse şimdi devam edelim. Biz işte böyle unicorn'la beraber geziyoruz. Hatta unicorn'u bir kucağıma alayım. Unicorn bir şeyler söyleyecek bugün bize ama ne söyleyecek gerçekten bilmiyorum. Merak da etmiyor değilim arkadaşlar. Ediyorum. Gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Şöyle bir şey göstereceğim bir de size, hiç görmediğiniz bir şey diye düşünüyorum. Arkadaşlar Furkan abiniz bunun trade'ini çekti. Hayalet araba arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın hayalet araba oyuna ilk gelen arabalardan birisi bu araba, biliyor musunuz? Gerçekten ben bayıldım. Bir de böyle şeffaf, mesela içinden görebiliyorsunuz her yeri. Şöyle biraz daha yakınlaşsam, evet, içinden görebiliyorsunuz. Hani Casper gibi böyle çok tatlı bir araba. Bayıldım. Ben de hemen bunu almak istedim ve aldım. Çok mükemmel bir şekilde böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Gayet de hızlı bir araba. Şöyle bakmak isterseniz. Wow. Gerçekten gayet hızlı bir araba. Unicorn sen arkada kaldın. Özür dilerim. Gel kucağıma gel. Hemen böyle bir unicorn'u da hastaneye götürelim bu arabayla. Ya çok güzel bir araba. Bayılıyorum. Tek kişilik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyuna ilk gelen arabalardanmış bu araba. Hemen girelim bir unicorn tedavi ettirelim. Yeşil yeşil yanmasın yanında böyle. Hemen hastaymış, biraz tedavi ettirelim. Doktor, unicorn'um hasta olmuş. Benden bulaşmış olabilir. Ya şey, korona değil, korona değil. Yok yok yok. Korona falan değil. Normal hastalamış değil mi arkadaşlar? Şimdi hastaneye de gidemiyoruz arkadaşlar. Korona mıyız değil miyiz diye tribe gireceğiz diye. Hastaneye de gidemiyoruz. Ama en güzel yapacağımız şey arkadaşlar, maskemizi takıp elimizi oraya buraya falan demememiz gerekiyor. Bunu unutmayın. Alışveriş merkezine falan gidiyorsanız çok çok dikkatli olun. İnsanlarla çok yakınlaşmayın. Sosyal mesafeyi koruyun. Gerçekten arkadaşlar yani bu hastalık geçmiş değil, geçmiş gibi davranmayın. Maskenizi takın. Ailenizde de böyle hani umursamayan, maske takmayan insanlar varsa lütfen onları da uyarın, maskesini taksın diye düşünüyorum.
Anne yeter artık, bir şey söylemek istiyorum dedim, beni dinlemiyorsun.
Tamam Unicorn, tamam dinleyeceğim. Gel şu suyun kenarına oturalım biraz. Unicorn bize ne diyecek ben de merak etmeye başladım. Gerçekten böyle yapmazdı çünkü. Gel Unicorn, ben de şuraya oturuyorum. Ne oldu Unicorn, sorun ne?
Ya anne ben rüyamda bir şey gördüm. Ama sana demeye biraz korkuyorum yani, saçma gelebilir.
Ne gördü Unicorn? Niye saçma gelsin söyle bakalım bir anlat, ondan sonra saçma mı değil mi karar verelim hep beraber arkadaşlarımızla beraber. Arkadaşlarımız da yorumlara bunu saçma mı değil mi diye bir yazsınlar.
Anne ben rüyamda Golden Unicorn oluyordum. Ben Golden Unicorn olmak istiyorum.
Unicorn böyle bir şey olabilir mi sence? Hayır olmaz. Kesinlikle böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok yani. Sen mesela Mega Unicorn'dan Golden Unicorn'a dönüşemezsin. Böyle bir şey yok değil mi arkadaşlar? Yok.
Anne var var. Zena vardı ya, Zena yapabilir. Zena her şeyi başarabiliyor. Anneciğim o yapabilir.
Hayır Unicorn, bunu kabul etmiyorum kesinlikle. Bunu kabul edemem. Böyle bir şey yok.
Anne lütfen bari bir tanecik olayım. Bir kerecik olayım. Bir kerecik olayım.
Hayır Unicorn, bunu kabul etmiyorum.
Anne sen de benim hiçbir istediğimi yapmıyorsun. Yeter artık ya.
Ben gidiyorum anne.
Nereye gideceksin unicorn? Neden böyle ergenliğe girmiş gibi hareketler yapıyorsun?
Girmişimdir belki anne. Yeter anne. Bir kere de dediğim olsun anne. Golden unicorn olmak istiyorum anne. Bu kadar zor mu anne? Herkesin her istediğini yapıyorsun. Bana gelince yapmıyorsun anne.
Tamam unicorn, tamam. Yapmaya çalışalım. Ben böyle bir şey olacağına asla ve asla inanmıyorum ama senin için yapacağız. Tamam. Senin için yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı olmayacak mı bakacağız.
Olacak anneciğim, olacak. Çok mutluyum. Golden unicorn olacağım. Her yerim altın olacak. Çok mutluyum.
Unicorn bunu daha karar vermedik. Bakacağız yani. Tamam, Zena'yı çağıralım. Her zamanki taktikte Zena'yı çağıralım. Zena, Zena, Zena. Aa, Zena. Zena <laughs> öldürdün beni Zena. Arkadaşlar Zena'nın gelişi bu kez ikincide oldu. Normalde 3 kere deyince geliyordu ama şu an ikincide geldi. Her neyse. Zena senden bir isteğimiz var biliyor musun?
Neymiş isteğiniz Büşra Hanım? İstediklerinizi ve yardıma ihtiyacınız olduğunda beni çağırmanızı söyledim. Tabii ki de kabul edebilirim ne istiyorsanız.
Unicorn, Golden Unicorn olmak istiyormuş Zena. Sence böyle bir şey olabilir mi?
Ne? <laughs> Unicorn çok alemsin. Zena dalga geçme, ben olacağım dedim, tamam mı? Golden unicorn olacağım.
Lütfen üzerine gitmeseniz iyi olur bence. Çünkü gerçekten bu ara aşırı tripli ve tavırlı.
Tamam. O zaman bir deneriz unicorn için bunu. Ama olmazsa ben bir şey söyleyemem. Çünkü ben bunu ilk defa bu sihri yapacağım.
Tamam Zena, bir deneyelim. Bence de bir deneyelim. Gel beraber gidelim. Nerede yapacağız Zena peki?
Köprü altındaki neon yerinde yapmamız gerekiyor. Ortamın biraz karanlık olması gerekiyor.
Tamam Zena, o zaman hadi beraber hemen koşarak gidelim köprü altına. Gel Zena. Bakalım gerçekten olacak mı arkadaşlar? Olursa gerçekten ben de şok geçiririm.
Anne olacak, tamam mı? Olacak. Böyle kötü enerjini gönderme evrene lütfen. Kötü olmayacak olmayacak deyince olmayacak zaten.
Tamam tamam unicorn, bir şey demedim ya. Sen de her şeyime kızmaya başladın. Anneye öyle konuşulmaz.
Tamam anneciğim, özür dilerim.
Hadi bakalım arkadaşlar, girelim bakalım. Gerçekten dedikleri doğru mu? Olacak mı? Hayali gerçekleşecek mi?
Bence gerçekleşmesini çok istiyorum anneciğim ya. Lütfen gerçekleşsin.
Evet, burada mı durmamız gerekiyor Zena?
Tam olarak burada duracak ve o sihirli sözcükleri söyledikten sonra Golden Unicorn'a çevrilecek.
Ya Zena başına falan bir iş gelmesin. Aynı kişi olarak kalabilir mi?
Dönüşümlerde bazen hata olabiliyor ama geri çözebiliriz diye düşünüyorum.
Zena lütfen yani hiçbir şey başına gelmesin, ben bunu istemem.
Gelmeyeceğini düşünüyorum. Yine de ben varım burada, korkmayın. Anne tamam artık başlasın istiyorum. Ben Golden Unicorn olmak istiyorum.
Tamam unicorn, tamam. Gerçekten şu an çok üzgünüm unicorn. Nasıl bu hale geleceksin? Nasıl olacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Sihirli sözcükleri söylemeye başlıyorum. Lütfen birazcık sessizlik olursa çok ama çok mutlu olurum.
Tamam Zena.
Unicorn Mara Golden Unicorn Zara Okus Pokus.
Ne? İnanmıyorum arkadaşlar. Golden Unicorn oldu unicorn.
Mega unicorn'um golden unicorn oldu. İnanmıyorum. Zena. Zena nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Oldu, dönüşüm sihri yaptım ona. Unicorn sen misin?
Evet anne, benim çok tatlı olmadım mı anne? Her yerim altın oldu anne. Çok farklı oldum anne. Kostümüm değişmiş gibi düşün anne, üzülme.
Unicorn ben bu halini hiç beğenmedim. O yüzden birazcık oturmak istiyorum. Başım döndü. Korktum yani birazcık.
Anne ben çok sevdim. Çok sevdim. Üzülme sakın anneciğim.
Nasıl üzülmeyeceğim unicorn? Baksana haline. Gerçekten golden unicorn oldun.
Anne istediğim zaman değişebiliyoruz. Zena öyle diyor.
Zeyna, istediğimiz zaman değiştirebiliyor muyuz yani?
Yani değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Dönüşüm sihrini tekrar tam tersi olarak yapmamız gerekiyor.
Unicorn o zaman gördün, hayali de gerçekleşti. Normale dönmek ister misin artık?
Ya anneciğim biraz daha kalayım.
Hayır unicorn, artık normale dönmen gerekiyor. Belki bir şey falan olur değil mi arkadaşlar? Bir şey falan olur, normale dönemezsin diye gerçekten çok korkuyorum.
Tamam anne tamam, hayallerimi gerçekleştirdiniz yine teşekkür ederim.
Tamam, yine bu ortaya koymamız gerekiyor sanırım unicorn'u. Gel unicorn. Tamam, şimdi başlayacağız herhalde. Zena tekrar sihirli sözcükleri tersten söyleyecekmiş. Bakalım nasıl olacak?
Okus pokus. Golden Unicornus, Mega Unicornus.
Normale dönmedi. Dönmedi Zena, nasıl oldu bu? Nasıl oldu? İnanmıyorum.
Sanırım bir yanlışlık oldu. Unutmuş olabilirim veya normal unicorn'a çeviremeyebiliriz.
İnanmıyorum, böyle bir şey gerçekten olamaz arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok ama çok kötü oldum. Nasıl normale dönemez ya?
Anneciğim ben böyle mi kaldım? Ben eski halimi istiyorum.
Ya unicorn, ben sana söyledim yapma böyle diye dedim ama sen beni dinlemedin.
Anne ben böyle kalmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik. Sizce bundan sonraki bölümde neler olacak merak ediyor musunuz? Unicorn'u Golden Unicorn'dan tekrar çevirebileceğiz mi? Ne yapabileceğiz? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşlar bu roleplay'in bir dahaki bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilse abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'da hepinize koskocaman bye bye.